VESTL Elektronik. Aslında burada bu videoya hemen bitişik bir <clears throat> Vesbe de yapsak olur. Dün Zorlu Elektrik yapmıştık. Zorlu Enerji, özür dilerim. Şimdi bir çanağı vardı. Çok uzun zamandır bakmadım hisseye. Ne zaman baktım da hatırlamıyorum. Haziran belki. O çanağı tamamlamış ve çanak direncini şöyle uzatayım. Hatta bir kontrol edeyim ne zaman. Evet, kontrol ettim. 18 Haziran'da bakmışım. Bayağı bir olmuş yani, tam şurada çanağı tamamlamak, yani çanağa gidiyorken şöyle gitmiş, şurada gelmiş o çanağı. Çanak direncini geçememiş, üstüne çıkamamış maalesef. Orada takılı kalmış ama 50 günün üstünde yerini bir aşağı sarksa da korumuş. Ve şu anda da o çanak direncine tekrar gelmiş. Şimdi çanak direncimiz 17.89 kapattığı yerde. Bir dakika, şunu yanlış bir şey yaptım da bir tekrar bir kontrol edeyim. Pardon, 17.93'te onu böyle bir tık yukarıda yani dirençte kapamış diyelim biz ona, yani tam bir çok fark yok arada. Çanak direncinde kapamış. Şöyle ki arada da şuradan bir çizelim, o da gözüksün. Neredeydi? Şu bakış. Ya. Arada da şöyle bir kulp yapmış. Hatta yani küçük çanak yapmış. Kulp da demeyelim. Şöyle. Onu da küçük çanak diyelim. Şimdi neden ikisine de çanak? Onu da söyleyeyim. Nedeniyle söyleyeyim, bilin. Şimdi hacmen bir çanak hareketi var gördüğünüz gibi. İşte hacim de aynı şekilde çanağı yapıyor, yani bir azalıyor. Aynı buradaki gibi. Şöyle bakın, buranın çıkışında, girişinde, yani girişlerde çıkışlarda çanak hareketi böyle aranır zaten. Aynı hacimde bir çanak hareketi yapar. Dolayısıyla ikinci çanağı yapmış. Ya da kulp da diyebilirsiniz. İkinci kulbu yapmış. Kimisi kulp diyor çünkü. Şimdi tabii tekrar kulbun direncinde. Burası önemli. 17.96'yı yani 18 lira diyebilirsiniz. Geçip üstünde kalıcı olmadıkça şuradaki direncin kırılıp destek haline geleceğini henüz şey yapamayız. Teyit edemeyiz. 50 güne biraz uzak. 16.73'te kalmış 50 gün. 8 günün üstünde. Ya aslında çoktur da böyle hisseye bakmadım ya. Yani birçok hisse çok sallanıyor, çok kötü durumda. Hakikaten VESTL iyi durumda bir kağıt. Yükseliş trendini koruyan bir kağıt. Şimdi ne diyorduk? 8 günün üstünde kaldıkça 17-13'ün şurada. Yani bunu şey olarak, işaret olarak koydum. Çünkü görünmüyor büyük ihtimal ortalamalar. 17-13'ün üstünde kaldıkça yukarı hareket ivmesi devam. Bakın ivmeli yukarı hareket devam ediyor derim diyorum.
Altına gelirse 50 günü de kıramadıkça 16.73'ü, yani üstüne basarak söylüyorum. 16.73 kırılmadıkça da yön yukarı, akım yukarı. Yani dolayısıyla şimdi burada kağıdı kaçta aldınız verdiniz bilmem. Ne kadar şanslanırsınız onu da bilmem. Herkes kendi riskini yönetir. 16.73 bir stop noktası olarak belirlenebilir. Ben karımı alırım arkadaş, kaçarım diyorsanız 17.13 belirlenebilir. Tabii çok uzakta, farkındayım. Bu üstel 8 olmasına rağmen çok uzakta. Basit 8 koysam biraz daha aşağı gelir bu. <clears throat> Veya şimdi burada 3 tane beyazı yapmış. 3 beyaz asker diyebiliriz buna formasyon olarak. Yani bir önceki mumun mesela, hani bu bir yöntemdir. Herkesin de kendi yöntemidir. Bunun doğrusu yoktur. Bir önceki mumun gövde seviyesi ve aşağı seviyesi de kar peşindeyseniz bir stop olarak düşünülebilir. Ama yani boşa da patlayabilir. Ona da bir şey diyemem yani. Stop yakın oldukça çünkü boşu boşuna stop yapma tehlikesi oluyor. Bir kar satışı gelir mi? Bir de ona bakalım. Şimdi stokastik, şunu şöyle ikisini bir araya alayım da boşu boşuna yer işgal etmesin. Stokastik al veriyor. MACD de al veriyor haliyle bu hareketten sonra, ama stokastik burada 87-88 seviyesinde 100'e kadar kalkar. 90'ı geçebilir. RSI'dan biraz daha farklıdır ama çok benzerdir de. Bir de RSI'ye merak ettim, ona bakalım. RSI'da daha henüz kar satışı için 62, yani çok şey değil. Kağıtta bir ısınma var demek biraz zor. Yani 62 seviyesi bir ısınmaya işaret etmez, en azından onu söyleyeyim. Ama tabi burada gelişe hani şurada alan tabi yoktur ama çok azdır ya da 50 günü sayarsak her maliyette 16.68, 17.95'ler, 96'lar, bunlar artık ne zaman kar satışı olur onu biraz sizin gözlemeniz gerekebilir seans içi. Şimdi genellikle kulplardan, yani çanaktan, kulptan sonra bir katlama hareketi beklenir. Katlama hareketinin boyu da çanağın derinliği kadar olur. Yukarı giderse hani nereye gider diye şöyle düzelteyim. Dolayısıyla burada 17.98, 18 desek 15-16, ne yapıyor? 20 desek 2 lira 80 kuruş gibi bir hareket var. Yani katlarsa tabii bu zaman da alabilir, onu söyleyeyim, hani öyle bir haftada 3 günde 5 günde olacak işler o değil. Yani daha günlükte bakıyoruz, daha fazla zaman yer. Zamanda bilemeyiz zamansallığını tam olarak. Katlarsa 20 lira 89 kuruş da yukarıdaki hedefe haline gelir. Onu da söyleyeyim, yani küçük çanağın katlaması halinde. Büyüğün katlaması yıllar alabilir. Onun için oraya girmiyorum. Küçüğe giriyorum. O biraz daha az sürebilir. Stopları söyledik. Direnci söyledik.
Tabii aynı zamanda bu da şey olacaktır. Yani şurası şimdi çizeyim. Artık 3 ay sonra bakarsam tekrar <laughs> hatırlar da o zaman görürüm. Şöyle çizeyim. Evet. 20 90 mı diyelim buna? 89 mu çıkıyor? Öyle bir şey. Yani bir kuruşun iki kuruşun şey yok. Önemi yok. 20.80 diyelim. Yani 20.80 seviyesi de çanağın katladığı yerde bir direnç olarak karşımıza olursa öyle bir şey bilmiyorum olur mu olmaz mı çıkabilir. Genelde formasyon böyledir. O yüzden söylüyorum. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Zannederim söyleyeceğim her şeye söyledim. Göstergelere baktım. Hepinize iyi akşamlar dilerim.